İl Sağlık Müdürlüğü tarafından üç dokuz Kasım Organ ve Doku Bağışı Haftası kapsamında farkındalık yürüyüşü gerçekleştirildi. Bir bağış, bir hayat sloganı eşliğinde yüzlerce öğrencinin katılımlarıyla gerçekleştirilen yürüyüşte organ bağışının önemine dikkat çekildi.
Bir bağış, bir hayat. Bir...
İl Sağlık Müdürlüğü tarafından üç dokuz Kasım Organ ve Doku Bağışı Haftası kapsamında farkındalık yürüyüşü gerçekleştirildi. Üniversite ve lise öğrencilerinin katılımıyla gerçekleşen yürüyüş, Adalar mevkiinden başlayarak İsmet İnönü bir Caddesi'nde devam etti. Ardından İl Sağlık Müdürlüğü binasında günün anlam ve önemine ilişkin yapılan konuşmalar sonrasında öğrencilerin balonlarını gökyüzüne bırakmasıyla son buldu. Organ bağışının önemine dikkat çeken Acil Sağlık Hizmetleri, Sağlık Hizmetleri Başkanı Operatör Doktor Ersin Işıldı, Eskişehir'de yapılan organ nakilleri ve organ bekleyen hasta sayıları ile ilgili detaylı bilgiler paylaştı.
Organ bağışı sadece bir tıbbi uygulama değil, bir insanın başka bir insana yaşam hediye etmesidir. Bir kalp, bir karaciğer, bir böbrek. Bir bedenden ayrılıp başka bir bedende yeniden hayat bulunduğunda aslında insanlık yeniden doğar. Değerli katılımcılar, ilimizde iki bin yirmi beş yılı ilk on ayında altı ailemiz organ bağışına izin vererek toplamda on sekiz organ nakli bekleyen hastamıza umut olmuştur. Bugün Eskişehir'de halen böbrek nakli bekleyen yüz on yedi hasta ve karaciğer nakli bekleyen altı hastamız bulunmakta. Buna ilaveten sekiz yüz elli hastamızın yaşamlarını sürdürebilmek için hemodiyaliz tedavisi görmek zorundadırlar. Ek olarak altı hastamız kemik iliği nakli beklemekte. Bu yıl içinde üç çocuk, yirmi üç erişkin hastamız kemik iliği nakli başarıyla gerçekleştirilmiştir. Bu veriler organ naklinin ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu ve bağışın ne kadar hayati bir fark yarattığını açıkça göstermektedir. Ancak özellikle kadavradan organ bağışı konusunda hala istenen seviyede değiliz. Oysa bir bağış bir insana yeniden hayat verebilir.
Organ bağışı yapmanın artık çok kolay olduğunu söyleyen Işıldı, organ bağışı yöntemlerini sıraladı.
Sadece hastanelerimizde veya il sağlık müdürlüklerimizde gelerek değil, aynı zamanda E-Devlet ve E-Nabız üzerinden de organ bağışında bulunabilirsiniz. Birkaç dakika ayırarak bir insanın hayatına ömür katabilirsiniz.